Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber internetten bir şey indirmeyi göstereceğim. <clears throat> Bedava. Aslında böyle birkaç site var. Geldim arkadaşlar, babaannem bir şey söyledi. Dışarı çıkıyordu da. Aslında hangisini göstersem? Minecraft'tan mod yüklemeyi göstersem daha iyi olur aslında. Minecraft'ı nereden indireceğinizi göstereyim. Eskiden göstermiştim ama şey olmuştu arkadaşlar. O pek iyi olmamıştı. Altına kötü yorumlar falan gelmişti. Bir daha çekiyorum o yüzden. Aynı siteden şu site bir saniye. Şunu şuraya çek. Tamam. Başka bir siteden de indirmeyi göstereceğim. Sağlam indir. Sağlam indir. Buraya sağlam indir yazın. Ay özür dilerim. Bu arada ben yanlış yazdım. Sağlam indir olacak. Giriyorsunuz. Zula da gelmiş lan. Neyse. Bakın buraya gelip Minecraft yazıyorsunuz. Minecraft. Tıklıyorsunuz. Tabii ben sizde böyle olmayacaktır. Ben eskiden arattığım için. Story mod da var. Aha. Bize gereken şu. Tıklıyorsunuz. Bakın. Şurasında Windows şey yazıyor aslında ama ona aldanmayın arkadaşlar. Ama RAR olarak iniyor. Windows 8.1'ler pek kullanmasa iyi olur. 86.3 MB arkadaşlar. Çok küçük bir RAR dosyası. Hatta buradan RAR şifresi. Bunu böyle yapıp CTRL CTRL C yaptığınızda kopyalamış oluyorsunuz. Aa, Windows Vista ne lan? İlk kez görüyorum, dur. Windows Vista. O ne lan? Windows Vista.
Emin misin öyle bir Windows varmış lan? Neyse. Bilmiyordum arkadaşlar. <laughs> Şimdi öğrenmiş oldum. Bildiğiniz Minecraft ama biraz değişik. Buradan indir diyorsunuz. İndirme linkleri geliyor. Burayı çevirmenize gerek yok. Zaten Türkçe. Burada yine yazıyor şifresi. Buradan geliyorsunuz. 4'e tıklıyorsunuz. Çünkü 4 şey kullanılması gereken şey diye geçiyor. Ama öbürlerinden de indirebilirsiniz. Dedem de uyuyor. Sessiz konuşmam lazım. Bakın böyle bir yer geliyor. WinRAR, Google Drive. Şuraya geliyorsunuz. Ya da buradan indir demeyin. Çünkü şey oluyor. Yanlış dosyayı indiriyor. Aynı gibi gözüküyor, yanlış indiriyor. Şuradan indir diyeceksiniz. Demek ki de aynısı gibi bir şeydi ama virüs indiriyor. Yine de indir diyorsunuz. İniyor. Tabii ben onu RAR Opener'la açmam gerekiyor. Çünkü ben Windows 8.1 kullanıyorum. Şurada da gördüğünüz gibi. Tabii göremediğiniz gibi. Windows 8.1 Pro kullanıyorum arkadaşlar. Neden burayı böyle yaptın derseniz, canım sıkıldı, yaptım işte. Bir dakika. Allah belamı versin. Bir şeye bakmam lazım. Tamam, varmış arkadaşlar. O dosyayı buldum. Ama o şeye gereken dosya değil. Bir şey gerekmiyor. O inene kadar ben videoyu durdurayım. Face'te falan takılayım. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Bu inerken bundan açık olmasına hiç gerek yok. Yeni sekme açın. Hepsini kapatabilirsiniz. Tık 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 tık. Yani. Geldim arkadaşlar, indi. Burada mineral diye bir şey çıkıyor. Tıklıyorsunuz. Tabii sizde başka açılacak. Ben 8.1 olduğu için bu 8.1'de RAR açmak için şunu yapmanız lazım. Tamam. İşte bende yüklü olduğu için artık yapmıyor.
Save to folder, save to folder. İşte ben yapamıyorum. Size ya üf, nasıl desem artık. Şunun gibi bir şey gelecektir. Ama Play Minecraft yazmayacaktır. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.